Çok susadım ben.
İçebilirsin.
Bardak yok ki. Buz gibiymiş. Ne kadar yolumuz kaldı?
Biraz daha var.
Burası orman ya, hayvanlar da var mıdır?
Vardır tabii. Ama bir şey yapmazlar, merak etme.
Sen varsın o yüzden mi? Peki balık tutabilir miyiz orada? Denizdeki gibi su var mıdır?
Göl kenarına gidiyoruz. Tabii ki tutarız.
Hadi.
Orhun Bey.
Adem Efendi,
Merhaba.
ne işin var burada?
Valla emekli olunca duramadım İstanbul'da. Rahmetli eşimin kabri de bu tarafta olunca.
Adem Efendi bizim emektarlarımızdandır. Ne kadar oldu? 7-8 sene oldu mu emekli olalı?
8 yıl oldu. Valla her zaman her yerde söylüyorum. İnsanın karşısına sizin gibi patron zor çıkar Orhun Bey. Eşimle çok desteğini gördük Orhun Bey'in. Rahmetli hastalandığı zaman tüm masrafları karşıladı. Allah razı olsun. Oğluma iş verdi. Allah hakkını ödeyemeyiz.
Dostluğun borcu olmaz Adem Efendi.
Evet.
Torunum.
Merhaba, ben Can.
Ben de Sahra.
Yolculuk nereye?
Kamp için Boğazkesen'e gidiyoruz.
Ha. Orada maden kazısı var. Yani yer bulmanız çok zor.
O zaman başka bir yer bulacağız kendimize.
Ama çayımı içmeden bırakmam sizi. Ev zaten hemen ileride. Hem bahçede bu saatte çok güzel olur. Hadi hep beraber gidelim, çayımızı içelim. Sonra yola devam edersiniz siz, olur mu?
Ben de sana civcivlerimizi gösteririm.
Gidebilir miyiz anne?
Rahatsızlık vermeyeceksek.
Estağfurullah. Ev sizin eviniz.
O zaman bir çayınızı içeriz.
Ben sana açıklamak istedim.
Yusuf'un velayetini aldın ve benden sakladın.
Sana söylemek istedim salon.
Söyleyecektin demek. Ben öğrenince mi? Şimdi mi?
Akif amca.
Yurt dışına gidecekken Yusuf'u alıp geri getirdim buraya.
İlacın.
Senin yanına. Ama sen arkamdan iş çevirdin.
Sağ ol kızım.
Şifa olsun.
Bak bu oğlan Aziz'e benziyor.
Biraz sinirli galiba. Kıza da çok kötü davranıyor.
Benim de daha yeni haberim oldu.
Sevdadan o, sevdadan.
Yoksa neden saklayayım?
Ters davranıyor ama duygularını saklamak için bağırıp çağırıyor.
Böyle mi başardın bu işi ha? Gözlerini doldurup ağlayarak mı? Yoksa o sahte samimi pozlarınla mı?
Bak bak. Bakışlarıyla kızı nasıl eziyor.
Sen ne diyorsun?
Aziz de böyle işte.
Ne dedin? Ne yaptın?
İçinde fırtınalar kopuyor ama duygularını saklıyor.
Nasıl bir oyun çevirdin arkamdan?
Ben oyun falan çevirmedim. Sadece makul davrandım. İnsanlarla iletişim kurmayı denedim mesela.
Olabilir mi? O da duygusunu saklamak için mi bana böyle?
İletişimmiş.
Belki de emniyetten birilerini falan soktun araya ha?
Ne oldu yavrum? Betin benzin attı sanki.
İşte bunun için kaybediyorsun.
Yok iyiyim ben. Dalmışım öyle.
Bilmeden, dinlemeden yargıladığın için. Bana Yusuf'u kendime güvensizliğimden dolayı kimseye yargılamadığım için vermişlerdir belki de.
Nereye?
Ezan okundu.
Anladım. Namaz. Hızlı kıl.
Sen sadece rol yapıyorsun.
Bak bu kız da aynı Elif'e benziyor.
Yalan mı söyledin yoksa kadınlığını mı kullandın?
Yok, benzemiyor baba.
Bunca şeyden sonra bir de babasız kaldı çocuk ha. Allah yardımcıları olsun. Çok ağır şeyler yaşamışlar.
Bunları dedemle babam dikti. Dedemle her gün
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.